Taha'nın YouTube'una hoş geldiniz. Yeni bir kutu oyunumuzla da karşı karşıyayız. Hop. Evet.
Böyle bir oyun.
Ha.
Ama tekrardan diyorum. Pardon ama video bölmek istemem ama abone olmayı, like atmayı unutmayın. İçinde böyle
Aç bakalım kutu oyunumuzu. Yeni kutu oyunu açıyoruz. Bakalım, çevir bakalım. Şu şeyi indir.
şöyle burada ne yapacağımızı anlatacağım.
Heh, kapağı gör. O dağılmış. Şunu ver bakayım, bu neymiş? Ona bakalım, önce gösterelim.
Burada bunlar bir dakika söyleyeceğim. Bunlar stickerlar. Birbirine yapıştıracağız.
Nasıl yani?
Nasılını söyleyeceğim.
Ha, kutunun üstündeki gibi olacak o zaman. Kutunun üstündeki gözleri olacak.
Hayır. Kutunun üstünde gösteriyor.
Bak şöyle. Bunlar gibi olacak değil mi?
Aynen öyle.
Bir tanesini yapıştır bakalım, görelim. Haydi.
Böyle. Bunlar var.
Bakalım. Getir bakalım. Gösterelim.
Şöyle.
Ha, evet, güzel.
Durun bir dakika.
Evet.
Alabilir misiniz? Alabilir misiniz?
Neyi alacağız?
Bunları. İçindekilerini.
Hayda, dağıttı ya. <laughs>
İçindekilerini alabilir misiniz dedim de.
Hayda. Hayda, dağıttı ya. Ben nasıl alayım? Ben videoya çek, ben alayım. Evet, şöyle güzelce yukarı koy.
Bir de kapat.
Kutuyu kaldıralım. Evet. Sevgili abonelerimiz,
Sevgili abonelerimiz, biz bu oyunu kurup hemen tekrar geleceğiz. 2 dakika bekletiyoruz.
bir yere ayrılmayın.
Evet, bir yere ayrılmayın.
3.
Evet sevgili arkadaşlarımız, yaptık. Şimdi nasıl olduğunu anlatacağım. Mesela kırmızı takım geldi. Bunu buraya koydu. Ben de onu kapattım. O buraya koydu.
Çok büyükle kapattın. Niye ortancayla kapatmadın?
Ben bunu kapattım. O buraya koydu. O buraya koydu. Ben onu kapattım. Üçlü yapan böyle kazanır. Başlıyoruz.
Büyük küçük fark etme değil mi?
Fark etmez.
Üçlü küçük büyük olabilir.
Evet ama onları yiyebilirsiniz de. Başladı.
Yeme mi?
Oyun başladı, benden başlıyor. Yok, senden başlıyor.
Taş kağıt makas yapalım.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Başla.
Sen kazandın, sen başlıyorsun.
Hayır.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Sen.
Ben kazandım, tamam. Ulan bana işi bıraktı. Hadi bakalım, koydum. <laughs> Oyna bakalım. <laughs> Hadi bakalım.
Aa, ben buraya kırmızı koysaydım üçlü yapacaktım. Bence orayı kapat sen. Ama onu kapatsam ben yerim.
Nasıl yersin?
Öyle olmaz.
Eye.
Bak bunu böyle koydum, üçlü olur.
Doğru.
Olmaz. Biraz taktik kullan. Taktik büyük olabilir. O olabilir. Veya en küçüğünü de koyabilirdin.
O benim küçüğüm.
Ha, sıra bende öyle mi? Taktik. Taktik meselesi.
Magic. Magic.
Allah Allah. Adam kapattı ya.
Buraya, buraya, buraya. Şöyle yapabilirsin. Buraya koy. Şuraya koy. Buraya koy. Buraya, buraya, buraya.
Oraya mı koyacağım?
Evet, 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 evet.
Koydum. Aa, ben şöyle şöyle koyup üçlü yapacaktım.
Evet. Ben de buraya koydum. Üçlü. Şimdi taşlarımızı alıyoruz.
Sonra 1-0 mı? Alalım taşlarımızı düşürmeden.
Bakalım.
Heh. Şimdi 1-0 mı oldu şimdi?
Evet.
Tamam.
Başladı. Benden başlıyor.
Başla bakalım.
Yok, senden başlıyor. Sen, ben kaybettiğim için yok, bunu kullanmayacağım.
Ha. Koydum. Tamam. Şimdi düşünelim.
Yok ya. Bence bundan kapat. Yok, ben bu ikisini de alıyorum. Tamam.
Öyle olur mu canım? Ama koydun, oynadın artık bak. Şimdi YouTube'daki abonelerin seni izliyor. Olmaz öyle.
Tamam olmaz.
Koy bakalım. Numara yapma. Koy bakalım.
Mızıkçılık olmaz.
Koy bakalım. Koy. Heh. Sıra bende. Haydi oyna. Seni yedim.
Kendini çok akıllı mı zannediyorsun?
Ne güzel yiyorlar böyle ya bunlar ya. Hadi bakalım.
Ateş ateş.
Ha, bakalım.
Yana.
Şimdi.
Bence bunu buraya koy, üçlü yap.
Yok canım, buraya koymam lazım benim.
Yok yok, buraya koyma, buraya.
Eyvah, bunu koyarsam alır. Bunu koymam lazım almaması için.
Ben tekrar alırım.
Eyvah eyvah. Oğlum sen beni çok zorluyorsun. Bunu mecburen bunu koymam lazım.
Magic.
Aa, olmaz ya.
Magic. 3.
3 tane mi yaptın?
Magic.
<laughs> Ay, çok değişik bir oyun ya. Hemen yıkılıyorum bak. 2-0 oldu. Al bakalım oyuncunu.
Ağlamayın. Şşş.
Tamam. Sıra bende. Oynuyorum.
Ağlamayın.
Evet, oynuyorum.
İçeriye bir gaz kokusu gelmeye başladı.
Hadi bakalım. Oyna. Mehmet. Tacım video çekiyoruz biliyorsun. Evet. Bir oyun oynuyoruz. Bu sefer bir taktik kullanacağım sana ama. Adama bak, hemen taktik yaptı.
Bence bunu buraya koy.
Onun üzerine o gelmez. Uyanık. <laughs> Tet tet 1 2 3.
Ah.
2 1. 2 1.
Başladı.
2 1 oldu. Evet.
Benden başlıyor bu sefer.
Tamam, senden baş. 2 1 oldu çünkü.
Ortadan.
Ortadan güzel.
Ben olsaydım buraya koyardım. Üçlü yap.
Hayda.
Üçlü yapardım ben.
Sıkıştım ya.
Kırmızıyla. Yani her türlü ben kazanabilirim.
<laughs> Her türlü sen kazanacaksın zaten. Buraya da koysam sen kazanacaksın. Orada da koysam sen kazanacaksın. Şuraya koydum. Üçtü bitti işte. Adama bak. Şuraya koydum mu bitti.
Magic. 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 Bitti. Magic işte.
Aferin. Evet. 2-1'de 3-1 oldu.
Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. 2 dakika sonra bunu şimdi bir defa oynayacağız. Ondan sonra kapatacağız, öbür şeyimize geçeceğiz.
Yok, bence artık yeter. Son mu olsun? Yıkan kazanıyor.
Evet, son.
Tamam, hadi son oyun olsun.
Ama öbür ikinci bir videomuz daha çekeceğim ödevimi yaptıktan sonra. Tamam. Ama abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hedefimiz 100.000 like. Gördüğünüz gibi telefonumun rengi iPhone.
Kim kazanıyor? Hadi bakalım kim oynuyor daha doğrusu.
Başla. Benden başlıyor yine. En ortaya koyuyorum. Şöyle şöyle birinci yapacağım. Yine. Magic, magic, magic. Dur bir dakika.
Mecburen bunu böyle koyacağız. <laughs> Gene beni numaraya düşürdü ya. Beni gene tonga düşürdü ya.
Şuraya koy.
Gene beni tonga düşürdü ama 3 tane yaptım. Aa, 3 tane yaptım.
Ve videomuz bitti burada.
İşte 3 tane yaptım, ben kazandım. Videomuz burada bitti.